Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Merhaba. Bugün e, ağaç dikme bayramı var ve biz çocuklarla ağaç dikeceğiz.
Kolay gelsin. Röportaj yapıyorum. Osman Hoca'nın kanalına röportajıma katılmak ister misiniz? Size sorular soracağım iki üç tane. Ağaçları niye dikiyorsunuz?
Doğayı temizlemek için, kurtarmak için.
Güzel.
Diye.
Her Ağaçların size ne katkısı var?
Evet.
Kolay gelsin, röportaj yapıyorum. Lütfen doğru düzgün davranınız. Şimdi size iki, bir iki tane soru soracağım.
Sor.
Ağaçların size, size önem, önemi nedir? Ağaçlar size ne katıyor?
Ağaçlar bize ne katıyor? Çok güzel bir soru. Ağaçlar bizim oksijenimizi sağlıyor.
Azra, Azra buraya dikmeyin, bizim ağacı yanımıza dikmeyin.
Ya biz diktik, yapabileceğim bir şey yok.
Ağaç gününü seviyor musunuz?
Evet.
Ağaç gününü seviyor musunuz?
Evet.
Tamam. Kolay gelsin.
Lütfen arkadaşlar böyle yeşillendirme yapın. Ee, doğamızı hiç kirletmeyin.
Görüşürüz. Siyasi hareket yapma. Hadi çıkın bakalım.
Hocam ben seni çekelim. İki, üç. Vay. Bakın benim taşı.
Benim sana bak.
Hadi bakalım.
Hocam benim sıra.
Hasan'da sıra. Hasan dikkat et ama Hasan.
Çekilin. Ya yürü git. Hocam bak bunu taşın bakın. En büyük taşı. Bakın bakın bakın. He, bak ne oldu.
Çocuklukla yaptığımız oyunu şimdi çocuklar oynatıyoruz.
Ben, ben inebilirim ha.
Çanta çanta.
Çantalar. Çantalar. Bak bizim taş. Haram oldu.
<laughs> Gençliğimde yalan oldu. E çanta kimin?
Bilmiyorum hocam, Abdullah bir de Ahmet. Yok Abdullah hocam, Abdullah. Bir de mont mont Hasan'ın.
Tamam bunlar da...
Hocam, hocam ben götürürüm bunu.
<laughs> Bugün e, lösemili çocuklara destek olmak için Beypazarı'nda pedal çevireceğiz. Şu arkadaşların hepsi Namık Kemal Ortaokulundalar. Buraya kadar hepsi Namık Kemal. Çekiyorum uşaklar size.
Osman hocam bizi bir çekin hocam.
Arkadaşlar yarışmak yok.
Yoruldum. Hocam benim bisiklete bir şey oldu benim.
Allah Allah. Ben gidiyorum Ayşe'me inanmadık, yeminle dedi kaçtı.
Zikzak çekmeyin aralara. Aralara girmeyin çocuklar.
Namık Kemal Ortaokul'da gurur duyuyorum. Bu kadar çocuk farkındalık için pedal çevirdi. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Hadi el sallayın da kapatalım. Bugün kübiz oyunu oynuyoruz. beş ile kim kazanacak bakalım. Antrenman yaptık daha öncesine. İki tane, üç tane mi kartım var? Evet. İki de bunun varmış. İki de onun.
Benim hala sıfır.
Üç. Hala sıfır. Bir, iki, üç, başla çevir.
Arkadaşlar merhaba gidelim. Allah ya Resulallah.
Hocam karıştırdım.
Of of of.
Of of yok, of of yok. Osman Hoca.
Ya çok zor.
Hiç de zor değil. Ben de bu kadar ne kadar basit geldi diyordum.
Bir şey diyeceğim, nereye gelmek Atı demiyorum.
Aa, aa karıştı.
Ya aa, ben de karıştırdım. Karıştıracağım dedim demek.
Neyse, bu, bu oyunda böyle bir oyunmuş. Kaç kart kazandım? Bir, iki, üç, dört, beş.
İki. Beş.
Ben bakayım. Bir, iki, üç.
Benim iki. Benim de iki.
O üçü de ben kazanmışım zaten. Ee.
Göktuğ hiç kazanamadı mı beyefendi?
Evet. Benim beş tane.
Neyse, bu haftalık oyunumuz da böyleymiş. Yarın görüşürüz.
Yani.
Bay bay.
Bay bay arkadaşlar, kanalımıza abone olun.
<laughs>
Ya.
Gel lan hadi gel.
Hocam hızlı gidin. Gel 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 gel.
Hocam. Hakkı.
Allah belanı gözüme sokma.
Haydi bebeğim.
Haydi bebeğim coştur gidelim.
Ben alsaydım bunların önde bendim hepsinde.
Mezarlıkta yeri var mı?
Var hocam.
Bu mezarda.
Bu mezarlıkta mı? Var. Bak var hocam işte. Var var.
Az daha ileri git de var.
Hocam kaldılar.
Kandılar.
Kaldılar hocam.
Su mu yeri var mı? Oturacak yerimiz var mı?
Hocam Suriye yerine çık dedik hocam. Aynı yere çıkacağız.
Kaptan hakaret eder mi Berat?
Kaptan yönetir.
Kaptan yönetir.
Hocam. Az yer e, çok yedirir.
Evet, takımına yedirir.
Tam o zaman yiyeyim ben yemeyeceğim.
<laughs> Berat emin misin?
Hocam yerim niye yemeyeyim?
Berat gözünün önünde ballandıra ballandıra yerik vallahi.
Şeye mi geldi?
Hocam MasterChef'e ne zaman katılıyorsunuz?
O geçen hafta ben gol attım hocam.
Bak Berat geçen hafta gol atmış.
Hocam ben iki tane
O da geçen hafta, acaba geçen yıl neler yaptı?
La şu kovalayın.
Geçen yılda.
Ben de hocam.
Ben de hocam bitti benim. Ben de hocam.
Oh, Adana Urfa.
Hadi bir herkesin dua etsin, yemek duası, tamam hadi sessiz.
Başlayayım mı hocam?
Başla oğlum dua.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillah, çok şükür elhamdülillah biz yedik. Ziyade eyle Allah. Aslında eksilmesin, tatsın dökülmesin, bu için gans versin. Halil İbrahim bereketi versin. Nimet, Celillah, bereket Allah, şifa senden ya Resulallah. Devamı devlet nasip cennet, ölenlere rahmet, kalanlara sağlık selamet. Bere soframızın bereketi için, bilhassa Allah rızası için, ölenlere ruh için. Elhamdülillah.
Bu hafta da videomuzun sonuna geldik. Kanalımızı takip etmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.